Arkadaşlar onuncu adımda en uzun yüzyıl iki konusunu konuşacağız sizinle. Girişimizi yapalım. Arkadaşlar en uzun yüzyıl konusuna dokuzuncu adımda başlamıştık, hatırlarsınız. E, bu adımımızda e, Meşrutiyet'le birlikte ortaya çıkan gelişmeleri sizlerle konuşacağız. İkinci Abdülhamit Han dönemini değerlendirmiş olacağız. Jön Türklerin yani genç Osmanlıların etkisiyle Mithat Paşa başkanlığındaki bir kurul arkadaşlar Kanuni Esasi'yi hazırladı ve böylelikle padişahın da onayıyla arkadaşlar Kanuni Esasi kabul edilmiş oldu. Bu Osmanlı Devleti'nin batı tarzı ilk anayasası olmuştu, olmuş oldu ve meşrutiyet rejimine geçilmiş oldu. İlanda etkili olan grup Genç Osmanlılar, parlamentolar Meclis Mebusan ve Meclis Ayan, e, anayasa ise Kanuni Esasi olarak bu süreçte kabul edilmiş oldu. Sultan ikinci Abdülhamit Han tahta geçtikten sonra e, Tersane Konferansı sürecinde batılı devletlerin bizden taleplerini biz kabul etmemiştik. Çünkü bunlar egemenlik haklarımızı kısıtlıyordu ama batılı devletler bunu bahane ederek e, Rusya'yı kışkırttılar ve Ruslar e, bize savaş açmış oldu. Her ne kadar doğuda Gazi Ahmet Muhtar Paşa, Nene Hatun, e, batıda Gazi Osman Paşa gibi önemli tarih şahsiyetlerinin kahramanlıklarına rağmen Ruslar Edirne ve Yeşilköy'e kadar ulaşmış oldular ve Ayastefanos Anlaşması'nı imzalamak zorunda kaldık sevgili arkadaşlar. Bu tabi bizim için çok ağır bir anlaşmaydı. Türk tarihinde e, Ayastefanos ve Sevr Anlaşmaları uygulanamamış olan anlaşmalar. Neydi Ayastefanos'un iç, içeri? Büyük bir Bulgaristan kuruluyordu. Bakın bunu haritadan anlayabiliriz. Bu büyük Bulgaristan Ege'ye kadar ulaşıyordu ve Bulgaristan üzerinden de elbette Ruslar da sıcak denizlere inmiş oluyorlardı. Bu tabi Batılı devletin hoşuna gitmediği için aşağıdaki haritamıza bakalım. Makedonya, Doğu Rumeli ve arkadaşlar Bulgaristan Prensliği özerk olmak üzere üç yönetim kurulmuş oldu ve bu büyük Bulgaristan üçe ayrılmış oldu. Onların istekleri Ayastefanos Anlaşması ile Rusların istekleri gerçekleşememiş oldu. Şimdi Berlin Anlaşması ile ne olduğunu biraz daha bakalım. Bulgaristan üçe ayrıldı bir defa. Bunu görüyoruz. Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız oldu. Kars, Ardahan, Batum Rusya'ya verildi. Doğu Bayezid Osmanlı Devleti'ne kaldı. Girit ve Ermenilerin yaşadığı bölgelerde ıslahat kararı aldı. Bu tabi işte Ermeni meselesinin gündeme gelmesi ve günümüze kadar devam edecek Ermeni sorununun gündeme gelmesine vesile oldu. Arkadaşlar Berlin Anlaşması sonrasında da Osmanlı Devleti bir takım toprak kayıpları yaşadı. İşte Kıbrıs ve Mısır'da İngilizler hakimiyet kurdular. Tunus'ta da Fransızlar hakimiyet kurdu.
Berlin Antlaşması sonrası Ermeniler Taşnak Sütyun, Hınçak Taşnak ve Sütyun Cemiyeti ile Doğu Anadolu'da bağımsız veya özerk bir yönetim kurmak için çalışmalara başladılar. Ayaklanmalar başlattılar. Sultan ikinci. Abdülhamit Han'a suikast tertip ettiler. Ermenilerin tahrikle ayaklanmaları Birinci Dünya Savaşı sürecinde de devam edince Tehcir Göç Kanunu ile Ermenilerin Suriye ve Lübnan'a zorunlu göçü ortaya çıkmış oldu. Bu süreçte bazı ölümler gerçekleşince Avrupalı devletler bunu soykırım ve katliam olarak göstermeye çalıştılar. Bu arada Kuzey Afrika'daki topraklarımızdan Tunus Fransızlar tarafından, Mısır ise İngilizler tarafından arkadaşlar işgal edilmiş oldu. Bu da bu devletlerin bu bölgelerde e, arkadaşlar sömürgeci faaliyetlere dönmesi anlamına geliyordu. Ayrıca Kıbrıs'ı da İngiliz hükümeti egemenliği altına aldığını ifade etmiş oldu. Berlin Antlaşması ile kurulan Bulgar Prensliği Doğu Rumeli'yi kendisine kattı ve süreç içerisinde ikinci Meşrutiyet'ten sonra bağımsızlığını ilan etmiş oldu. Yunanlar Girit'te isyan çıkardılar. Etniki Eterya Cemiyeti ile faaliyette bulundular. Geçen adımda da söylediğimiz gibi Dömeke Savaşı'nı Osmanlılar kazandı. Ancak zamanla Girit'te özerk yönetim tanınmak zorunda kalınmış oldu. Sultan ikinci. Abdülhamit Han bütün zorluklara rağmen ülkeyi otuz yıllık süreçte elden geldiğince toprak bütünlüğünü korumaya çalıştı. Ancak e, ülke içerisinde yaşanan bir takım sorunlar ikinci. Abdülhamit Han'ın Meclis-i Mebusan'ı kapatmasıyla İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin kurulması ve onların faaliyetleri, Enver, Resneli Niyazi gibi bazı İttihatçıların ayaklanmaları e, bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet sürecini doğurdu ve Meşrutiyet yeniden ilan edilmiş oldu. Bu süreçte Bulgarlar fırsattan yararlanarak bağımsız oldular. Avusturya Bosna Hersek'i kendine kattı. Girit Meclisi de Yunanistan'a bağlanmış oldu. İkinci Meşrutiyet sonrası tekrar açılan Meclis-i Mebusan'daki milletvekilleri farklı siyasi ve dünyevi görüşlere sahiptiler. Bu süreçte e, sevgili arkadaşlar bir takım sorunlar oldu. Bu sorunlardan birisi otuz bir Mart Rumi takvime göre on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda İstanbul'daki Avcı Taburu'nun isyanı ve muhalif gazeteci ve siyasetçilere yapılan baskı ve suikastler kalkışmaya ortam hazırladı. Bu kalkışma otuz bir Mart olayı Selanik'teki hareket ordusunun İstanbul'a gel- gelip gelmesiyle bastırıldı ve bu süreçte arkadaşlar rejime karşı çıkan ilk olay olan otuz bir Mart olayı bin dokuz yüz on sekize kadar İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin yönetimde etkili olmasına, Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın tahttan indirilmesine ve yerine Sultan beşinci. Mehmet Reşat'ın geçmesine neden oldu.
Şimdi örnek sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Abdülhamit döneminde gerçekleşmemiştir? Bakalım. otuz bir Mart olayı evet. İkinci Meşrutiyet evet. Dışarıdan borç alınması arkadaşlar Kırım Savaşı, Savaşı sırasında bin sekiz yüz elli beş elli altıda gerçekleşen bir durumdur. Bu gerçekleşmemiştir. Bulgaristan Krallığı'nın Osmanlı Devleti'ne ayrılması, Dömeke Meydan Savaşı'nın kazanılması sevgili arkadaşlar bu şekilde ifade ediyoruz. İkinci Meşrutiyet sürecinde değişik fikir akımları ortaya çıktı. Bunları beraberce değerlendirelim. Osmanlıcılık fikir akımı arkadaşlar, Osmanlı'daki tüm milletlerin adalet, eşitlik, hürriyet ölçüleri içinde bir arada tutulup Osmanlı duygusuyla Osmanlı vatandaşı sayılmasıdır. Bunun uygulandığının kanıtları nelerdir? İkinci Mahmut döneminde e, bütün ırk, din mensuplarına karşı İkinci Mahmut'un şu sözünü hatırlarsınız. Ben Hristiyanları kilisede, e, Yahudileri de ancak sinagogda e, fark ederim. Onun dışında bütün vatandaşlarım din ve vicdan hürriyeti konusunda özgürdürler demişti. Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Kanun-i Esası ve Birinci Meşrutiyet Osmanlıcılık düşüncesinin uygulandığının kanıtıdır. doksan üç Harbi'nde azınlıkların Rusya'yı desteklemesi ve doksan üç Harbi'nden sonra bağımsızlıklarını elde etmeleri Berlin Anlaşmalarıyla ve en nihayetinde Balkan Savaşları'nın yaşanması bu fikrin zayıfladığının göstergesidir. Savunucuları Ziya Paşa, Mithat Paşa ve Namık Kemal'dir. İslamcılık düşüncesi devletin kurtuluşunu halifelik makamının bütünleştirici etkisiyle Müslümanların bir çatı altında toplanmasıyla mümkün gören yaklaşımdır. İkinci Abdülhamit Han döneminde uygulanmıştır. Birinci Dünya Savaşı sırasında da kutsal cihat ilan edilmesi ve bu süreçte Müslümanların bir araya gelmesinin teklif edilmesiyle arkadaşlar uygulanmaya çalışılmıştır. Ancak Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların İngilizlerle işbirliği yapmaları arkadaşlar bu düşüncenin zayıflamasında etkili olmuştur. Yine Balkan Savaşları sırasında özellikle Arnavutların arkadaşlar bağımsız olması İslamcılık düşüncesini zayıflatmıştır. Önemli savunucuları Sultan ikinci. Abdülhamit Han, Mehmet Akif Ersoy, Said Halim Paşa, Ahmet Hamdi Akseki'dir. Türkçülük düşüncesi, Türkleri milli bir duygu ile birleştirerek Osmanlı bayrağı altında kuvvetli bir unsur olarak yeniden dünya devletleri arasına sokma düşüncesidir. İkinci Meşrutiyet döneminde, Kurtuluş Savaşı sürecinde, Turancılık idealiyle Sarıkamış Harekatı'nda ve Türkiye Cumhuriyeti döneminde uygulanmıştır. Arkadaşlar Türkçülüğün ülkemizde uygulanması e, bu adla anılırken bütün dünya Türklerinin birleştirilmesi anlamında kullanılması arkadaşlar Turancılık olarak ifade ediliyor. Günümüzde de etkisini devam ettirmektedir. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Yusuf Akçura, Ömer Seyfettin bu düşüncenin önemli temsilcileri arasında yer alıyor. Batıcılık düşüncesine baktığımızda Türk toplumuna batıda gelişen düşünce, yönetim biçimi, yaşam tarzını getirerek ülkenin gelişmesi ve kalkınmasını sağlamak şeklinde görüyoruz. Lale Devri'nde ikinci. Mahmut döneminde, Tanzimat Fermanı döneminde, Islahat Fermanı döneminde, Kanuni Esasi ile birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet dönemlerinde ve Türkiye Cumhuriyeti döneminde yapılan inkılaplarda Batıcılık düşüncesinin etkisini görmekteyiz. Tevfik Fikret ve Celal Nuri bunun önemli temsilcileridir. Arkadaşlar gelelim yirminci yüzyıl başlarında gerçekleşen diğer siyasi gelişmelere. Trablusgarp Savaşı, İtalyanlar siyasi birliğini geç sağladıkları için ham madde ve pazar ihtiyacını karşılamak için Trablusgarp'a saldırdılar. Osmanlı Devleti'ni işgale razı etmek için on iki adayı işgal ettiler. Ayrıca Boğaz'ın önünü kapattılar. Bu dönemde Mısır'dan kara yoluyla bağlantı kurmamız mümkün değildi. Çünkü İngiliz işgali altındaydı ve İngilizler İtalyanları kendi yanlarına çekebilmek için ilerleyen süreçte kendi bloklarını çekebilmek için desteklediler. Enver ve Mustafa Kemal Bey gibi subaylar bölgeye gidip e, bölge halkını İtalyanlara karşı yöneltmiş oldular sevgili arkadaşlar. bin dokuz yüz on ikide imzalanan Uşi Antlaşması'yla Trablusgarp ve Bingazi İtalyanlara bırakılmak zorunda kaldı. Çünkü yerel halk ne kad-, her ne kadar iç bölgelere İtalyanların girmesini engellemişse de Balkan Muharebesi başlayınca e, subaylarımızı geri çağırmak zorunda kaldık ve Trablusgarp'la Bingazi'yi İtalyanlara vererek arkadaşlar Kuzey Afrika'daki son toprağımızı kaybetmiş olduk. Trablusgarp'ın dini açıdan Osmanlı Devleti'ne bağlı olması bölgeyle kültürel bağlarımızın devam ettirilmek istenmesiyle ilişkilidir. on iki ada ise geçici olarak İtalyanlara bırakılmış oldu. İtalya Balkan Savaşları çıkınca on iki adayı Osmanlı Devleti'ne teslim etmedi arkadaşlar. Trablusgarp'ın kaybedilmesiyle Kuzey Afrika'daki toprak bütünlüğümüz sona, e, toprak, e, egemenliğimiz sona ermiş oldu. Gelelim Balkan Savaşlarına. Karadağ, Bulgaristan, Yunanistan ve Sırbistan Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki bütün topraklarını ele geçirmek için, e, ve Balkanlardan tamamıyla Osmanlı Devleti'ni atmak için harekete geçtiler. Ordumuz içinde emir komuta zincirinin bozulması, ordunun siyasete karışması, e, tecrübeli subayların terhis edilmesi, haberleşme, istihbarat ve askerlik alanındaki eksiklikler sebebiyle arkadaşlar Balkan Savaşları kaybedildi. İmzalanan Londra Antlaşması ile Bulgaristan, Edirne, Kırklareli, Dedeağaç ve Trakya'nın tamamını ele geçirmiş oldu. Bu süreçte arkadaşlar Yunanistan, Girit, Selanik ve Güney Makedonya, Sırbistan, Orta ve Kuzey Makedonya'yı alırken e, arkadaşlar sınırlarımız maalesef Midye Enez hattına kadar çekilmiş oldu.
Süreçte Bulgaristan'ın büyük toprak kazanması diğer Balkan devletlerini Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ'ı yanlarına Romanya'yı da al- alarak Bulgaristan'a saldırmaya yöneltti. Biz de her ne kadar bu ittifakın içinde olmasak da arkadaşlar fırsattan yararlanarak harekete geçtik. Sınırlar Meriç Nehri'ne kadar çekilmiş oldu. Edirne ve Kırklareli geri alınmış oldu. Sonuçta arkadaşlar Balkan Savaşları sonunda azınlık Türkler sorunu, ki biz buna dış Türkler de diyoruz, ortaya çıkmış oldu. Maalesef Arnavutluk bağımsız oldu. Osmanlıcılık önem kaybederken Türkçelik ön plana çıkmış oldu. doksan üç Harbi, Kırım Savaşı ve Balkan Savaşları sürecinde kitlesel olarak Müslümanlar, e, Türkler Anadolu'ya göç ettiler ve Balkanlardaki Türk nüfusu azalmış oldu. Anlaşmalara baktığımızda arkadaşlar İstanbul Anlaşması yapıldı e, Bulgaristan'la, Edirne, Kırklareli ve Dimetoka'nın Osmanlı Devleti'ne bırakılması, Kavala ve Dedeağaç'ın Bulgaristan'da kalması, Meriç Nehri'nin iki devlet arasında sınır olması ve Bulgaristan'da yaşayan Türklerle Bulgarların eşit haklara sahip olması şeklinde esaslar kabul edildi. Yunanistan'la yapılan Atina Anlaşması neticesinde Selanik, Yanya ve Girit Yunanistan'a bırakılmış, Yunanistan'a kalan Türk azınlığın hakları garanti altına alınmıştır. Balkan devletleri arasında yapılan anlaşmalara baktığımızda kendi aralarında Balkan devletleri Bükreş Anlaşması'nı yapmışlar ve Selanik, Drama ve e, Serez Yunanistan'da kalırken Üsküp, Priştine ve Manastır Sırbistan'a bırakılmış. Güney Dobruca bölgesi ise Romanya'ya bırakılmıştır arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı nedenleri ve sonuçlarına bakalım arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı Almanya ve İtalya'nın siyasal birliklerini sağlamaları üzerine Avrupa'da rekabetin artması, ham madde ve pazar ihtiyacının artışı, milliyetçi e, anlayışın önem kazanmasıyla ortaya çıktı. Genel nedenlere baktığımızda sanayi inkılabına bağlı olarak ortaya çıkan sömürgecilik, Fransız ihtilaline bağlı olarak ortaya çıkan milliyetçilik, ham madde ve pazar yarışı, e, yarışı, bloklaşma ve silahlanma yarışları etkili olmuştur. Özel nedenlere baktığımızda Fransa'nın Sedan Savaşı'nda Almanya'ya kaptırdığı Alsas-Lorraine'i geri almak istemesi, Almanya'nın İngiliz sömürgelerine göz dikmesi, Avusturya, Macaristan ile Rusya'nın Balkanlarda hakimiyet mücadelesine girmesi ve Rusya'nın Panslavist politikasının Balkanlarda e, özellikle Avusturya ile ilişkilerini germesi, Japonya'nın ise Asya ve Büyük Okyanus'u ele geçirmek istemesi arkadaşlar özel nedenler arasında yer aldı. Sırp milliyetçisi Princip'in Avusturya Macaristan veliahtını öldürmesi savaşın görünen nedenidir. Gerçek nedeni değildir ve neticede sevgili arkadaşlar Avrupa'da büyük bir savaş başladı ve bu savaş zamanla bütün dünyaya yayılmış oldu. Osmanlı Devleti ise siyasi yalnızlıktan kurtulmak, kaybettiği toprakları geri almak, Ve e, amacıyla savaşa katılırken Almanya Osmanlı Devleti'ni jeopolitik konumundan yararlanmak, insan gücünden istifade etmek, halifelik gücünü devreye koymak ve savaşı geniş alanlara yaymak için yanına çekmeye çalıştı. Osmanlı Devleti Kafkas ve Kanal cephelerinde taarruz etti. Çanakkale'de, Irak'ta, Hicaz'da, Suriye, Filistin'de, Yemen'de, Musul'da savundu. Galiçya, Romanya ve Makedonya cephelerinde ise müttefiklerine yardım etmiş oldu. Osmanlı Devleti'nin Kafkas cephesini açmasının nedeni Orta Asya Türkleri ile birleşmek, Rusların güneye inmesini engellemekti. Ancak Sarıkamış Harekatı'nda başarısız olduk. Çarlık Rusya Muş, Bitlis ve civarını işgal etti. Ancak Çarlık Rusya kendi içinde Bolşevik ihtilali çıkınca Brest-Litovski Anlaşması'yla bu cepheden çekilmiş oldu ve işgal ettiği yerleri boşalttığı gibi Kars, Ardahan ve Batum'u hatırlayınız Berlin Anlaşması'yla Ruslara vermiştik. Buraları da bize vermiş oldu. Kanal cephesinde ise Osmanlı Devleti arkadaşlar İngiltere'nin Hindistan'la sömürge bağlantısını kesmek için harekete geçmiş ancak başarılı olamamıştır. Karşı harekata geçen İngilizler Hicaz'da, Yemen'de, Irak'ta, Suriye'de, Filistin'de bize karşı başarılı oldular. Bölgede bazı Arap topluluklarının da desteğini alan İngilizler Orta Doğu'da egemenlik kurdular. Hicaz bölgesi ve Orta Doğu İngilizlerin kontrolüne girdi. Bağdat ve Kerkük'te etkili oldu İngilizler. Her ne kadar Kütül Amare'de İngilizleri yenmiş olsak da arkadaşlar, e, Halep'te ve Musul'a güneyiyle Halep'in kuzeyine kadarki bölgelerde İngiliz kontrolü gerçekleşmiş oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda ise tek kazandığımız cephe Çanakkale cephesi. Bu cephede İngilizler arkadaşlar e, ve diğer itilaf devletleri cephede Osmanlı Devleti'nin başkenti İstanbul'u ele geçirmek, Boğazları ele geçirmek, Rusya'ya yardım etmek için harekete geçtiler. Ancak başarılı olamadılar. Çanakkale Deniz Savaşları on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte e, kazanılmış oldu. Ocean, Irresistible, Agamemnon, Queen Elizabeth gibi büyük e, itilaf devletlerine ait olan e, arkadaşlar e, zırhlılar e, batırılmış oldu ya da işte e, bazıları e, na, mermiler ve toplar isabet etmiş oldu. Kara savaşlarında da Anzaklara, Avusturya ve Yeni Zelanda birliklerine karşı kahramanca başarılar elde edildi. Bu cephede arkadaşlar e, Cevat Çobanlı Paşa, yine cephenin genel komutanı Harbiye Nazırı Enver Paşa ve cephedeki komutanların gayretleriyle başarılı bir süreç gerçekleştirilmiş oldu ve Çanakkale hem e, gelecekte milli mücadele sürecinde Mustafa Kemal'in tanınmasına ve milli mücadele sürecinde milletimizin cesaret bulmasına hem de düşmanın başkentimizi ele geçirememesine vesile olmuş ve bu sayede sadece kendi cephemiz bu cephede değil, daha sonra e, Kafkas cephesinde Rusların çekilmesine, Bulgaristan'ın ittifak devletlerinin katılmasına vesile olan bir süreci beraberinde getirmiştir arkadaşlar. Çanakkale cephesi Birinci Dünya Savaşı'nın uzamasına vesile olurken e, Türk milletinin bağımsızlığa ve toprak bütünlüğünü korumaya duyduğu güvenin artmasına vesile olmuştur. Ermeni sorununa gelelim. Birinci Dünya Savaşı sürecinde Ermeni olaylarının artması, Rusya'nın Erzurum, Erzincan, Bitlis ve Muş işgallerine Ermenilerin destek vermesi, Ermeni komite ve eşkıyaların kadın, çocuk ve yaşlı demeden katliamlar yapması, Ermenilerin zorunlu göçe, tehcire tabi tutulmasına vesile oldu. Tehcir kanununa göre arkadaşlar, seferberlik zamanında mevcut düzene saldıranların cezalandırılması, casusluk ve hainlik yapanların cezalandırılması, yapma ihtimali olanların diğer bölgeleri Suriye ve Lübnan gibi kendi topraklarımıza göç ettirilmesi sonucu doğdu. Yaşlı, güçsüz, kör, dul ve yetimlerin tehcire tabi tutulmadığını gördüğümüz bu süreçte tehcir eden, edilenlerin güvenliklerinin yerel makamlar tarafından sağlanması esas kabul edilmiş, göç sırasında ihmali görülen kamu görevlileri de cezalandırılmıştır. Rus resmi belgelerine göre Ermeniler Doğu Anadolu'da ve Doğu Karadeniz'de altı yüz bin Türk'ü öldürmüşler, beş yüz bin Türk'ün de göç etmesine, zorunlu olarak göç etmesine neden olmuşlardır. Elbette bu göç sırasında da bazı Ermeniler arkadaşlar zarar görmüşler ama bu iddia edildiği gibi bu, bunlar bir soykırıma, soykırım olarak ifade edilememiş. Eşkıya saldırıları, açlık ve hastalıklar yüzünden bazı Ermenilerin öldürülmesi özellikle Türkiye'yi dış politikada zor durumda bırakmak için soykırım olarak nitelendirilmeye çalışılmış. Ancak Türkiye özellikle azınlıkları Türk sayarak ve Ermenilere karşı e, dostane bir tutum sergileyerek onların zarar görmemesi için gayret etmiş. Ancak Ermeniler özellikle kurdukları Asala denilen terör örgütüyle e, pek çok cinayetler yapıp dünya kamuoyunu Türkiye aleyhine, Türkiye aleyhine yönlendirmeye çalışmışlar. Hatta bununla da yetinmeyip Ermeni diasporası tanıtım, tanınma, tazminat ve toprak esaslarını içeren bir hedefler planlamış ve bu hedefler dört T olarak ifade ettiğimiz çerçevesinde propagandalar yapmış. Ancak biz buna rağmen e, Ermenilerden bu olaylara karışmayanların Gümrü Anlaşması ile Türkiye'ye geri dönebilmeleri yönünde bir tutum sergileyerek bu süreçte e, Ermenilere karşı dostane bir tutum sergilemiş olduk. Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesine bakalım arkadaşlar. Çanakkale Savaşı'nda elde edilen başarı savaşın uzamasına, yardımı alamayan Rusların Bolşevik ihtilaliyle yaşayıp savaş dışı kalmasına neden olmuşsa da Almanya'nın, Avusturya'nın ve Osmanlı birliklerinin itilaflara karşı diğer cephelerde başarılı olamaması ve A B D'nin menfaatleri gereği itilaf devletlerine katılmasıyla savaş ittifak devletlerinin aleyhine döndü ve Osmanlı Devleti otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı. Ve bundan sonraki süreçte daha önce kendi aralarında Sykes-Picot, Saint-Germain, McMahon, Petrograd anlaşmalarıyla Osmanlı topraklarını paylaşmayı planlayan itilaflar bu çerçevede Mondros'tan sonra işgallere giriştiler. Ve bin dokuz yüz on sekiz yirmi iki yılları arasında bu işgallere tepki olarak milletimiz mücadele etti ve Kurtuluş Savaşı gerçekleşip bu işgaller kabul edilmemiş oldu. Birinci Dünya Savaşı sonrasında imzalanan ateşkes anlaşmalarına baktığımızda ağır hükümlerin olduğunu görüyoruz. Mesela Versay Anlaşması'yla e, Almanya'ya itilaflar Alsas-Lorraine'in Fransa'ya bırakılmasını kabul ettirdiler. Almanya sömürgelerini kaybetti. Almanya ile Anschluss, Avusturya'nın birleşmesi engellenmiş oldu. E, bunun birleşme projesini daha sonra arkadaşlar Adolf Hitler gerçekleştirmeye çalışacaktır. Almanya askeri ve ekonomik kısıtlamalar getirildi. Saint-Germain Anlaşması'yla Avusturya Macaristan'ın ayrılığını kabullenmek zorunda kaldı. Ayrıca topraklarının bir kısmını kaybetti. Yugoslavya ve Çekoslovakya devletleri kuruldu. Ekonomik ve askeri kısıtlamalar getirildi. Neuilly Anlaşması ile Bulgaristan büyük miktarda toprak parçasını Yunanistan ve Yugoslavya'ya bırakmak zorunda kaldı. Yine askeri ve ekonomik yasaklamaları kabullendi. Trianon Anlaşması ile Macaristan topraklarının bir kısmını Çekoslovakya, Yugoslavya ve Romanya verdi. Avusturya ile birleşmesi yasaklanmış oldu. Askeri ve ek- ekonomik yasaklamalar getirilmiş oldu. Arkadaşlar sorularımıza bakalım. Osmanlı Devleti'nin tarafsızlığını bozarak Birinci Dünya Savaşı'na girmesinin aşağıdakilerden hangisine yol açtığını söyleyebiliriz. Savaşın uzamasına yol açmıştır. İtilafların zor durumda kalmalarına, kayıpların artmasına, savaşın etkilerinin daha geniş alanlarda hissedilmesi neden olmuştur. Ama zaten itilaflar Osmanlı Devleti'ni paylaşmayı düşünmüşlerdi. Diğer örneğimize bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlanmasında hangilerinin etkili olduğunu görüyoruz. Wilson ilkeleri etkili çünkü Wilson yenenler yenilenlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak demişti. Bu etkili bir durumdur. A B D'nin savaşa girmesi de e, arkadaşlar sonlanmasında Birinci Dünya Savaşı'nın etkili olmuştur.
Arkadaşlar böylelikle adımlarımızı tamamlamış olduk. Şimdi e, sizinle iki tane örnek soru çözelim ve konumuzu tamamlamış olalım. Osmanlı Devleti Paris Konferansı toplandığı sırada Islahat Fermanı yayınlamış ve sonra İstanbul Konferansı sırasında da meşrutiyeti ilan etmiştir. Bu durum neye neden olmuş, neyi amaçlamıştır Osmanlı Devleti diye söyleniyor. Arkadaşlar Avrupa devletlerinin desteklerinin alınmasını amaçladığını Osmanlı Devleti'nin görüyoruz. Ee, Osmanlı Devleti bu konferanslar sırasında e, azınlıklara haklar, e, yeni haklar veriliyor ama öncelikli amacı Osmanlı Devleti'nin Avrupalı devletlerin kendisine desteğini arttırılması yönünde olmuştur. İkinci Abdülhamit İstanbul'dan Berlin'e kadar uzanan demiryolu ağının Bağdat'a kadar devam etmesini amaçlamış. Böylelikle Balkanlardaki kontrolü hem de e, sağlanması hem de arkadaşlar Almanya ile ilişkinin geliştirilmesi amaçlanmıştır. Ancak tahttan indirilmesiyle bu politika yarıda kalmıştır. Buna göre hangi çıkarımlara ulaşılabilir? Almanya ile ortak çıkarların ve işbirliğinin arttığını söyleyebiliriz. İstanbul ülke geneliyle bağların kuvvetlendirilmesi amaçlanmıştır. Taht kavgaları ile ilişkili, ilintili bir durum arkadaşlar var mıdır? Taht kavgası ile dan dolayı Sultan ikinci. Abdülhamit Han tahttan indirilmediği için ilintili değildir. Bunu da böylelikle değerlendirmiş olduk. Böylelikle arkadaşlar onuncu sınıf adımlarımızı tamamlamış olduk.